Herkese merhaba. Lezzetli Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çikolatalı yılbaşı ağacı tarifimi vermek istiyorum. Dilerseniz yapılışına hemen geçelim. Milföy hamurunu yarım saat dışarıda bekletip çözülmelerini bekledim. Yumuşak hale gelince dört tanesini merdane yardımı ile uzun şekilde açtım. Çikolata ile milföyümüze yılbaşı ağacı şeklini verelim. Tekrar üst kat için aynı hamurdan yapıp üzerine koyup yılbaşı ağacı şeklinde keselim. Köşelerden bıçak yardımı ile kesip kıvıralım. Üzeri için yumurta sarısı sürelim. yüz seksen derecede yirmi beş dakika pişirelim. Üzerine pudra şekeri döküp servis edelim. Yılbaşı ağacı tarifimi umarım beğenmişsinizdir. Tarifi denerseniz yorumlarınızı bekliyor olacağım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yeni tariflerimden anında haberdar olmak için bildirim zilini tıklamayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.